İyi akşamlar arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün bir on dakikalık bir gecikmemiz oldu. Kusura bakmayın. Ee, Osmanlı arşiv metinleri okumalarında yine salı günü canlı yayında arşiv belgeleri incelemelerine devam ediyoruz. Bugün oldukça güzel, biraz daha tarih alanından çıkıp edebiyata e, gireceğimiz, hatta biraz da diplomasiye gireceğimiz bir çalışmamız var. E, Sultan Abdülaziz'in Avrupa seyahati, hatta Avrupa seyahatinden dönüşüyle alakalı bir şiir, ebced usulü e, tarih düşürmenin de yer aldığı güzel bir şiirimiz var. Bunu e, bugünkü dersimizde inceleyeceğiz. E, bu aynı zamanda Osmanlı Arşiv Belgeleri ders kitabımızdaki talik yazılı çalışma belgelerinden üçüncü belgemizi de teşkil ediyor. Sultan Abdülaziz'in Avrupa seyahatine dair Galata Mektebi Rüştiyesi birinci öğretmeni Rüstem Vasfi Efendi'nin yazdığı şiir ve tarih düşürmesi var. Tabi bu çok mühim bir hadise. Önce hadiseyle alakalı biraz bilgi verelim. Bildiğimiz gibi Osmanlı şer'i hukukunda, Osmanlı mantığında, düsturunda on dokuzuncu yüzyıla kadar bunu diyebiliriz. Darül Harbe, yani küffar toprağına sefer harici ayak basmak meşru değildir, doğru değildir, bu gözle bakılır. Ancak tabi on dokuzuncu yüzyıla geldiğimizde işler biraz değişmeye başlıyor. Tanzimat devirleri, Avrupa ile ilişkiler vesaire söz konusu oluyor. Sultan Abdülaziz devri özellikle bin sekiz yüz elli beş Kırım Harbi'nden sonra Fransa ile ve İngiltere ile de diplomatik açıdan daha doğru, daha iyi olan bir dönem diyebiliriz. Bunun da bu dönemlerde bin sekiz yüz altmışlarda, bin sekiz yüz altmış yedi tarihinde bir aksini görüyoruz. Ve Fransa'da üçüncü Napolyon sanayi türü sergiler yapılıyor. O tarihlerde çok önemli büyük sergiler bunlar. Bu sergiye Sultan Abdülaziz'i de davet ediyor. Hatta başlangıç Abdülaziz'in pek hoş gözle bakmadığı, yani gitmek istemediği söylenir. Ancak devrin muktedir adamlarından Sadrazam Ali Paşa ve meşhur hariciyeci, Hariciye Nazırı Fuat Paşalar bu konuda biraz da ısrarcı olup gitmeye açıkçası teşvik ediyorlar. Kabul ettikten sonra bu sefer de İngiltere'den meşhur Kraliçe Victoria'nın daveti oluyor. Ve padişah manyetiyle birlikte dönemin şehzadeleri Şehzade Murat, Veliaht Şehzade, Şehzade Abdülhamit, Kemalettin Efendi ve Mehmet Reşat Efendiler de bu seyahate gidiyorlar. Bunun tabii Avrupa'da büyük bir ilgisi var, alakası oluyor. Diplomatik, siyasi birçok gelişme olduğunu söyleyebiliriz. Tabi Osmanlılar için de bu bir ilk ve bu seyahatin dönüşünde Rüstem Vasfi çok güzel bir e, talik hatla çok güzel bir şiir kaleme alıyor. Hatta bu kaleme aldığı şiirden dolayı da kendisine belli bir miktarda atiye de verileceğini de e, belgesini de burada e, başka evrakta daha doğrusu görmemiz mümkün olabilir. Biz hemen şiire bakalım. Tabi biraz e, Farsçanın ağır olduğu belli ölçülerde yazılmış bir şiir. En tepede tam da bir talik hat Hüvel Aziz ibaresini görüyoruz. Burada hem hü tabiri Bismihi Besmele yani yer alıyor arkadaşlar. Bismihi Besmele. Hem de e, aynı zamanda aziz olan odur manası da buradan çıkabiliyor. Bildiğimiz gibi Sultan Abdülaziz zaten aziz olanın kulu anlamına geliyor. Burada güzel bir kelime oyunu diyelim şimdiki tabirle. Ve başlamış, demiş ki Padişah-ı Bahruber, yani kara ve denizin padişahı Sultanı İskender Sefer. İskender Sefer yine bizim yazmalarda da gördüğümüz bir tabir. İskender gibi sefer eden, giden, uzak yollara ulaşan sultan, o sultan ki denizin ve karanın sultanıdır. Hızır Rehber, Hızır Rehber, Saye-i Elitafı Rabbül Alemin, alemlerin Rabbinin lütuflarının gölgesinde Hızır onun rehberi olsun. Abru'yu saltanat. Abru veya abru zaten e, yüz suyu gibi bir anlama geliyor. Ancak tabii ki bunun yan anlamları da var. Şeref, haysiyet, övünç gibi. Saltanatın övüncü, haysiyeti. Mihri sipihri madelet. Evet, mihr veya mühür veya mehir üç farklı şekilde okunabilir. Ancak burada mühür anlamından ziyade mihr yani güneş, ışık anlamı var. Adaletin, madelet adaletten gelmiş bir tabir. Sipihr ise talih, şans demektir Farsçada. Adaletin, talihinin şansını, şansının bir nevi ışığı olan yer, sığınak anlamı. Zaten ismi faili mülteci bildiğimiz üzere. Mültecayı dinü devlet, muktedayı müslimin, Müslümanların önderi. Mukteda tıpkı mülteca gibi ismi meful bir kelime, önde gelen, önder olan, önde giden gibi bir anlamda e, kullanılan bir tabirdir arkadaşlar.
Yani Sultanı Zaman, yani Sultanı Zaman Abdülaziz Han kim? Odur. Yani burada anlattığı bu kişi zamanın sultanı Abdülaziz Han kim? Buradaki kim ki edatı bildiğimizdir arkadaşlar. Han kim? Odur. Pişvayı Hüsrevan. Hüsrev sultanlar, hükümdarlar demek bildiğimiz gibi. Pişva yine önde olan, önde gelenler yani. Pişvayı Hüsrevan arsa, arsa-i ruhi zemin. Yeryüzündeki, topraklardaki e, hükümdarların önde geleni, önde olanı. Ve buraya kadar e, sonuçta bir atiye koparmak mevzu bahis ve güzel de bir e, kelime e, yapısı var, ölçüsü var. Bundan sonra anlatmaya başlıyor. Bir seyahat etti kim? Yani bir seyahat etti ki, etti kim? Şahanı pişin etmemiş. Şahan, şahlar bildiğimiz üzere bir seyahat etti ki eski padişahlar, piş, pişin ön, ön anlamından da farklı olmak üzere burada pişin önde, önce gelenler, ön, önce olanlar gibi eski hükümdarlar etmemiş dedi. Ol seyahat nüktesin, o seyahat nüktesini, o seyahat nüktesini, manasını, önemini, ehemmiyetini fehmeyler, fehmetmek, anlamak, idrak etmek, fehmeyler erbab-ı yakin, akıl sahipleri, akıllı kişiler o seyahat nüktesini anlarlar, fehmeylerler. Nef'i am olmak, insanlara am, umum, yani herkes, topluma bir nevi, topluma yararlılık sağlamak, menfaatten yine nef, e, nafi olmak yine. Nef'i am olmak, dil agahına, dil agah, e, kalp gözü açık, basiretli anlamına geliyor. Dil agahına ilham olup Paris'e etti azimet. Paris'e gitti. Azimet etmek, gitmek, ulaşmak, varmak. Paris'e etti azimet. Şehriyarı Hurdebin. Şehriyar, hükümdar, padişah, Osmanlı hükümdarları için kullanılan sıfatlardan birisi. Paris'e ulaştı. Şehriyarı Hurdebin. Hurde bizim hurda dediğimiz kelime küçük aslında, küçük anlamına geliyor. Küçük şeyler. Hurdebin ise çok küçük şeyleri görebilen. Bunun sanırım mikroskop anlamı da var. Ancak burada yine bir sıfat anlam söz konusu. İncelikleri kavrayan, incelikleri anlayan padişah.
Müdekkik gibi yani her şeyin, ince şeylerin farkında olan. Buldu teşrifi hümayunu ile sergi şeref. Padişah zaten dediğimiz gibi sanayi sergisine gidiyor. Buldu teşrifi hümayunu ile padişahın teşrifi. Bu arada birkaç kere geçti. Hümayun'daki H'ye dikkat edin arkadaşlar. Yorgun H dediğimiz tabir talik yazıda görürüz. Padişahın teşrifi ile sergi şeref. Bir şeref kim? Bu öyle bir şeref ki görmeye Paris, görmeye Paris nazirin, nazir benzer demektir. Paris bunun nazirini, benzerini görmez. Görmeye Paris nazirin badezin, bade z y nun geliyor buna. Ek olarak badezin bundan sonra. Paris böyle bir şerefi benzerini dahi göremez, görmeye. Paris nazirin badezin. Ol şerefle kamuran olunca. Evet, kam arz, arzu, murat anlamına gelir. Kamuran muradına erişen. Ol şerefle kamuran olunca Paris badezan, yani Paris Sultan Abdülaziz'in gelmesiyle, sergiyi şereflendirmesiyle büyük bir şerefe, e, kama ulaşmış, erişmiş oldu. Badezan bundan sonra yine aynı anlamda burada biraz ölçüden dolayı elif ve y fark ediyor. Paris Badezan Londra'yı kıldı teşrifi Hümayunu Kambin. Londra akabinde zaten Londra'ya geçiyordu. Londra'yı kıldı teşrifi Hümayun, padişahın teşrifi. Şurada H harfi mevcut. Hümayun. Kambin yine bahtiyar, mutlu. Kam mutlu, arzu, istek anlamında. Yine buna ulaşan, mutlu olan anlamında kullanıyor. Mukaddem teşrifi şahane, mukaddem teşrifi şahane Viyana şehrine, tabi yine dönüş yolunda Viyana'ya da uğruyor Sultan Abdülaziz. Velvele virdükte, velvele gürültü, ses anlamında, kargaşa gibi veyahut virdükte lerzan oldu. Lerzan titremek demektir. Lerzan oldu, titredi. Çarhı, çarh, çark, dünya, alem, çark. Biz buna çark demişiz. Çarhı heftümin. Heft yedi demektir. Heftümin yedinci veya yedi kat. Biraz burada sanki yedi katlı dünya titredi anlamı biraz daha fazla. Velvele virdükte lerzan oldu çarhı heftümin.
Haşra dek devreyleyüp, haşra kadar devreyleyüp ta ki seyahat eyleye küre-i ruyu zemini, yeryüzünü yani Hüsrev-i çarhı berin, Hüsrev hı sin ra vav, Hüsrevi çarhı berin. Berin bizim günümüzde Berrin diye isimlendirdiğimiz isim, kadın ismi. Berin yüce, yüksek, ala olan demektir. Yüksek, yüce dünyanın, yüksek büyük dünyanın sultanı. Dünya, bütün bu seyahatin dünya çapında etkisinin bir atıf var muhtemelen burada. Sayesin, gölgesini yine sayesini farkı enam üzere, yani gölgesin, sayesin farkı enam üzere insanların, farklı farklı insanlar üzerinde müdam, müdam devamlı olan, daim olan demektir. Müdam ol daverin, yani onun gölgesi, onun gö- sayesi, gölgesi insanlar üzerinde o hükümdarın, davar yine hükümdar demek, müdam olsun, devamlı olsun, sürekli olsun. Bast ü temdit eyleye. Bast etmek yaymak demektir, sermek demektir. Bastü temdit yine uzun olsun, geniş olsun. Eyleye sultanı giti aferin. Buradaki giti e, cihan, dünya anlamına giriyor. Yani alemin, burada aferin e, dünyayı yaratan anlamında. Aferinin çok anlamı var. E, hem bildiğimiz noksansız, eksiksiz, mükemmel anlamında. Yine aynı zamanda eklendiği kelimelerin sonlarında yaratan anlamına geliyor. Aferinende yaratılmış anlamına gelir. Aynı zamanda e, bazı tembih eyleye, yani yaysın, genişlesin. Bu e, dün, giti, cihan, dünya, bu cihanı yaratan sultan. Burada tabii Cenab-ı Allah için yani e, Cenab-ı Allah sultanın bu gücünü, azametini yaysın, genişletsin demiş. Ve burada bitiriyor artık. Diyor ki bir müverrih geldi. Müverrih tarihçi, bir müverrih geldiği vasfi söylediği tarihi tam.
Adamımızın ismi zaten Rüstem Vasfi. Hem de vasıflı olduğunun da bir atıf var burada. Söylediği tarih itam, tam tarih düşürme yaptım diyor. Bu tür ebced usulü tarih düşürmelerde arkadaşlar ilk dizede e, tarih düşürmenin türü belirtilir. Sondaki mısrada e, tarih düşürme yapılır. Burada bunu yapmış. Avrupa, Avrupa mülkün seyahat eyledi Şahı Güzin. Bu sondaki mısra artık bize diyor ki Avrupa mülkünü seyahat eyledi Şahı Güzin, önde gelen seçkin olan padişah. Buradaki tüm rakamların ebced değeri vardır. İşte Elif bir, Ebced'in E'si Elif zaten. B iki, Cim üç, Dal dört gibi. Buradaki her harfi toplayınca zaten bin iki yüz seksen dört tarihi çıkıyor. Buna tam tarih düşürme diyoruz. Ebced usulü tarih düşürmeyi Osmanlı e, edipleri, e, yazarları e, çok güzel eserlerle kaleme almışlardır. Bu da onlara güzel bir örnek oldu. Sultan Abdülaziz'in Avrupa mülkünü seyahat eylediği Şah-ı Güzin diye bin iki yüz seksen dört tarihi çıktı. Burada da bu tarih buraya zaten yazıldı. En sonda güzel bir bilgi vermiş ve bitiriyoruz artık. Daiyanı Devleti Aliye'den, yani Devleti Aliyeniz duacılarından, dai duacı çoğulu, Aliye'den Galata Mektebi Rüştiyesi, Galata Mektebi Rüştiye, Ortaokul Rüştiyesi, Muallimi evveli, birinci muallimi Rüstem Vasfi Abd-ı dailerinin, Rüstem Vasfi duacı kulunuzun, abd kul dai duacı, acizane, acizane sirk-i nazma, yani nazım yoluyla, nazım yoluyla keşide eylediği tarihtir. Keşide etmek, çizmek. E, tarih düşürme yaptığının da burada bir e, buna bir atıf olduğunu söyleyebiliriz. Rüstem Vasfi Bey, Sultan Abdülaziz'in o devirde gerçekten çok büyük ses getiren, Avrupa'da da çok büyük oranda ses olmuştur, gündem olmuştur. Ee, önce Fransa hükümdarı üçüncü Napolyon'la ve özellikle İngiltere'de Victoria'yla çok e, siyasi, sosyolojik, diplomatik gelişmeler olmuş ve şehzadelerin de özellikle Şehzade e, Murat çok beğeniliyor. Avrupalılar tarafından mükemmelce Fransızcası var. E, çok güzel dans ettiği filan da biraz magazinvari olaylar da vardır. Hatta e, bir şehzadeyi bir İngiliz prensesiyle evlendirelim durumları da olmuştur. Tabii yine aynı zamanda e, Sultan Abdülhamit o da genç bir şehzadeyken Avrupa'ya gitti. Fransa'daki, İngiltere'deki teknolojik gelişmeleri gördü. Bunun da yine e, hükümdarlığında etkisi oluyor. Büyük bir hadisedir ve ilktir. Hatta bu konu hakkında bayağı hazırlanmış kitaplar, makaleler, tezler, filmler de var. Bunları da zaten e, sosyal medya aracılığıyla da farklı şekillerde bulabilirsiniz. Bu bugün e, ders kitabımızdaki, onun da hakkında tekrar bilgi verelim. Ders kitabımızdaki talik üçüncü belgeyi incelemiş olduk. Çalışma belgelerimizin kitapta transkripsiyonu yok arkadaşlar. Ancak diğer belgelerimizin var. Son e, belgemiz talik yazılı son belge bir hüccet olacak. Bu belgeyi de e, iki hafta sonra inşallah salı günü canlı yayında bir hüccet metnini inceleyeceğiz. E, arşiv belgeleri ders kitabımızda Rika, Nesih, Talik, Divani farklı belgeler var. Çalışma belgeleri olarak da var. Çalışma belgelerinin hepsini e, canlı yayında sizler için hazırlıyorum. Videonun altında kitaba erişebileceğiniz linkler de var. Daha fazla zam gelmeden <laughs> fiyatlara temin etmenizi rica ve tavsiye ederim. Bugünlük bu kadar. Bir talik yazılı bir tarih düşürme şiir incelemiş olduk. Önümüzdeki hafta Salı günü canlı yayında Osmanlı arşivlerinden herhangi bir tarihi olayın belgesiyle incelemesini yapacağız. Diplomatika derslerimiz devam ediyor. Arşiv belgeleri derslerimiz devam ediyor. Yaz ayları da yine bu Divan-ı Hümayun ve Babıali gruplarımızda, seviyelerimizde derslerimiz devam edecek. Canlı yayın olarak değil, ders videosu olarak ben belgeleri de üyelerimize Telegram grubundan ulaştıracağım arkadaşlar. E, dileyenler, bu dersleri almak isteyenler, eski ders videolarını kaçırmak istemeyenler de e, katıl butonuna tıklayarak e, sev-, diledikleri seviyelerden bu derslerimize iştirak edebilirler. Bugünlük bu kadar. Osmanlı arşivlerini okumalara, incelemeye devam ediyoruz. Yeni okumalarda, yeni belge incelemelerinde görüşmek üzere. Selamlar.